Rahat duracaksın. Ders yapacağız. <laughs> Yakaladım seni, yakaladım, yakaladım, yakaladım. Oh, derse seninle başlayayım. Oh. Kaçamazsın işte. Kaçamazsın. Melek sen artık tutuyorsun.
Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Kâlel Esma'i kuntu ekra'u ve's-sâriku ve's-sârikatu faqta'u eydiyehuma cezaen bima kesebe nekâlen minallah vallahu gafurur rahim. Ve kâne bicânibi a'rabiyyun fekâl kelâmu men hâzâ? Kelâmullah. A'id. Fe'adtu fekâle leyse hâzâ kelâmallah. Fentebehtu fekara'tu. Estaizu billah ve's-sâriku ve's-sârikatu faqta'u eydiyehuma cezaen bima keseba nekâlen minallah vallahu azizun hakim. Sadakallahul azim. Asabte etekra'ul Kur'an? La. Femin eyne alimte? Ya hâzâ azze fehakeme fekata'a velev gafara ve rahime lema kata'a. Evet, hikayemiz bu şekilde. Şimdi hikayemizi anlamaya çalışalım. Evet, hikayemizin kahramanı El-Esma'i. Evet, Arapçayla, edebiyatıyla az çok meşgul olanların sıklıkla duyabileceği bir isim. Basra'da doğan, Basra ekolüne mensup Abbasi dönemi Arap dil bilgini aynı zamanda şiirleriyle meşhur bir kişi. Bu kişi kendi başından geçen bir olayı bizlere aktarıyor. Bakalım bu olay nedir? Evet, kuntu ekra'u. Evet, okuyordum. Evet, kendisi Kur'an-ı Kerim'den ayetler okuyor. Hangi kısma geliyor? Estaizu billah. Vessâriku vessârikatu faqta'u eydiyehuma cezaen bima kesebe nekâlen minallah vallahu gafurur rahim. Ayetini okuyor. Burada hırsızlıkla ilgili bir hüküm var. Hırsız ister erkeği olsun ister bayanı. Cenab-ı Hak ne diyor? Faqta'u eydiyehuma. Evet, kata'a koparmak, kesmek. Siz ne yapın? O hırsızların ellerini kesin. İster erkek ister kız fark etmez. Neden? Cezaen bima kesebe. Evet, cezaen mef'ul lecli sebep bildiriyor.
Karşılık olarak neye? Bima kesebe, kazandıklarına, yani hırsızlıkla elde ettiklerine karşılık olarak. Nekâlen minallah, aynı zamanda yine sebep bildiren mef'ul liyecih ya da bunun bedeli geliyor. İbret olsun diye minallah, Allah tarafından, yani ellerinin kesilmesi diğer bunu düşünen, teşebbüs edebilecek kişilere ibret olsun diye ne yapın diyor Cenab-ı Hak? Hırsız erkek ve hatta kadın kimse onların ellerinin kesilmesini istiyor. Burada da devamında diyor ki Allah gafur, yani günahları affedendir, rahim, şefkatlidir, acıyandır. Tabi burada gördüğünüz üzere buraya bir çizik attık. Bunun hikmeti şimdi anlaşılacak. Ve kâne bicanibi a'rabiyyün. Evet, yanında kim vardı? A'rabi, bedevi bir Arap vardı. Yani bedevi Araplar neyiyle ön plana çıkıyor? Birincisi şehirlileşme yönünde zayıf kaldıkları için edep adap noktasında biraz patavatsız bir kişiye sahipler. İkincisi ise dil yönünde uzmanlar. Yani dilin özü kendilerinde. Fakale, ne diyor bu bedevi Arap? Kelamu men hâzâ. Bu kimin sözü? Evet, ilginç bir soru. Yani Esma'i burada Kur'an-ı Kerim okuyor. Kur'an-ı Kerim kimin sözüdür? Allah'ın sözüdür. Ama Bedevi Arap burada bu kimin sözü diyor. Acaba burada patavatsızlık mı yapıyor yoksa vermek istediği bir mesaj mı var? Evet, El-Esma'i evet kendinden emin bir şekilde Kelamullah diyor. Allah'ın sözü, yani Kur'an-ı Kerim'den ben ayetler okuyorum. Bunun üzerine Bedevi ne istiyor ondan? E'ade, yu'idu, e'id. İade et. Yani tekrardan oku. Bedevi Arap ne istemişti ondan? E'id. Yani okuduğun şeyi bir daha oku bakalım. O da ne yapıyor? Fe'adtü. Tekrardan okudum. Fekale. Leyse hâzâ kelâmallah. Bu Allah'ın sözü değil diye Bedevi Arap tekrardan demin söylediği şeyi tekrar ediyor. Muhtemelen ezberinden okuyor. Bakarak okusa bu yanlışı yapmayacak. Tabi fentebehtü. İki kere bu uyarı alınca intibaha geliyor. Yani dikkat ediyor. Fark ettim. Ve fekara'tü. Yani yapmış olduğu hatayı fark ediyor ve ne yapıyor? Estaizu billah vessâriku vessârikatu fakta'u eydiyehuma cezaen bima kesebe nekâlen minallah vallahu azizun hakim. Evet, vallahu azizun hakim şeklinde Sadakallahul azim Suratül Maide 35'ten ayeti tekrar okuyor. Bu sefer ne diyor Bedevi Arap? Asabte. İsabet ettin, yani doğru okudun. Bu sefer Tekrar et demiyorum. Bu sefer bir sıkıntı var demiyorum. Tabi bu duruma karşın El Esmai şaşırıyor. Soruyor. Tekraul Kur'an. Sen Kur'an okur musun? Yani Kur'an bilir misin? Yani Bedevi Arap çölden gelmiş şehire El Esma ile karşılaşmış. Kur'an'la en fazla ne kadar alakası olabilir? Genel kamuoyu Bedevi Arapların işte köy kültürü vesaire yüzeysel bir İslam inancı olduğu yönde. Yani Kur'an-ı Kerim'i ezbere bilmesi ve hatta Kur'an-ı Kerim'le ilgili böyle hatalar hemen bulabilecek düzeyde bir Arapçaları yok. Dolayısıyla soruyor, sen Kur'an okur musun? O da diyor, la, benim Kur'an'la bağım zayıf. Diğer bir soru geliyor. Femine eyne alimt? Ya Kur'an okumayı bilmiyorsun. Ezbere bilmiyorsun. Nereden bildin? Diye soruyor. O da cevap veriyor. Ya hâzâ, ey falanca kişi, azze fehakeme fekata'a velev gafara ve rahime lema kata'a. Evet, vurucu söz burada geliyor. Evet, azze, izzetli oldu, güçlü oldu. Yani aziz kelimesi burada onun sıfatı müşebbehesi yapılmış ya da mübalağalı isim yapılmış. Azze, eğer diyor Cenab-ı Hak izzetli olduysa, fehakeme, ardından hikmetli veyahut da hükümdar olduysa ne yapar diyor? Fakata'a, keser koparır. Yani hakimiyetini, gücünü ortaya koyan ifade olarak bunu kullanır. Ama diyor velev gafara, affetseydi, senin dediğin gibi yukarıda Allah bağışlayıcı olsaydı, ve rahime, işte şefkat edici olsaydı, lema kata'a, elini koparmayacaktı diyor. Yani buradaki çelişkiyi fark ediyor. İlk okumada Gafur Rahim dediği zaman önceki kısımla Allah'ın isimlerinin çelişkisini fark ediyor. Yani el kestirmek sonuçta orada ciddi bir acıya, ciddi bir sıkıntıya, ciddi bir eksikliğe yol açacak. Bu hükmün uygulanması günahın affedilmesi ve hatta şefkatli olunmasının gereği değil. Neyin gereği arkadaşlar? Aziz ve hakim olmanın, yani izzetli, güç sahibi olmanın, hikmetli veyahut da hükümdar olmanın gereğidir. Dolayısıyla bu ayetle Allah'ın isimleri arasındaki çelişkiyi anlayarak cevap veriyor. Yani Bedevi Arap burada kendince bir akıl yürüterek buna cevap veriyor. Tabi Esma'yı bu noktada hem hata yapmasını önlüyor hem de büyük bir dil bilimci olarak Bedevi bir Arap bile ona ders verebiliyor. Bir dille ilgili ve hatta Kur'an-ı Kerim'le ilgili bir inceliği gösterebiliyor. Yani ayet içeriğinin Allah'ın isimleriyle uyumluluğunu anlatan bir belge. Şöyle bir tez var arkadaşlar. Evet, Esma Hüsna'nın semantik tahlili ve geçtiği ayetlerle ilgisi diye Mehmet Altın adında bir hocamız kaleme almış. Çok hoşuma gitti bu anlamda. Yani bu işlediğimiz ayetten de yola çıkarak birçok ayetin içeriğiyle alakasını anlatan, yönünü anlatan bir kitap derlemiş. İşte burada Allah'ın zatıyla ilgili isimlerden Allah ismi, İlah ismi, tekli isim olarak gelmesi, ikili isim olarak gelmesi, bizdeki hikayede ikili isim olarak gelmiş. Burada her ismi bu yönüyle ele alarak ilerlemiş. Daha sonra farklı yönlerden de ilerleyerek bunları anlatmaya çalışmış. Yalnız burada benim sizlere anekdot olarak alacağım yer şurası. Çok güzel bir izahatta bulunmuş. Onu okumak istiyorum. Evet. Kur'an-ı Kerim tetkik edildiğinde Esma Hüsna'nın Kur'an'da genelde şu hallerde geldiği görülecektir. Yani Allah'ın isimlerinin gelişini şöyle bir özetlemiş bize. Şöyle belli başlı şeylerine bakalım. Bir, mutlak ve yalın olarak ilahi zata delalet eden ve has isim olan Allah lafzı olarak gelmiş. İki, belirlilik takısıyla mutlak olarak gelen isim sıfatlar. İşte Er-Rahman, Er-Rahim, El-Kerim, El-Basir gibi. Üç, belirsiz formda gelen mücerret isim ve sıfatlar. Bu isim ve sıfatlar cümle içinde genelde temyiz ve haber konumlarında bulunurlar. İşte Rabbun, İlahun, Vasi'un, Şehidun, Şakirun gibi. Dört, isim tamlaması içinde muzaf olarak terkip ve kalıplar içinde gelen sıfatlar. İşte Malikil Mülk, Gafiruz Zemb, Alimul Gayb gibi. Onun dışında azamet cemisi halinde kullanılan isim sıfatlar. Bunlar geçtikleri yerlerde çoğul formu içinde Allah'a nispet eden isim ve sıfatlardır. Künne şahidin, nahnul varithun ve inna lesadikun gibi. Altı, zü edatıyla gelen isim sıfatlar. Zü rahme, zü mağfira, züntikam gibi. İşte ismi tafdil kalıbıyla gelen isim sıfatlar. Hayrul fatihin, erhamur rahimin gibi. 8. Esma Hüsna çoğu zaman isim cümlesinin ögesi olarak zikredilir. Burada da buna dair birçok başlık açmış. İşte Vallahu gafurun halim, vallahu muhitun bil kafirin gibi. Böyle örnekler devam ediyor. Şu yönüyle çok hoşuma gitti. Allah'ın isimlerinin Kur'an-ı Kerim'de kullanım yönleri, çeşitleri vesaire özetlemesi adına güzel. Tabi eser Aynı zamanda bununla ilgili birçok örnekleri de içinde barındırıyor. Bir de bununla ilgili, yani bu hikayemizde geçen işte Vallahu Azizun Hakim de olduğu gibi benzer ayetlerden birkaç tanesini derlemeye çalıştım. Dikkate değer. Bir de onlara bakmak istiyorum. Mesela Maide suresinde direkt El Aziz El Hakim şeklinde geçen bir ifade var. Hazreti İsa'nın Allah'la konuşması. Öncelikle bunu okumak istiyorum. Hem de Kur'an-ı Kerim'e bir nevi hürmet olsun. Dersimizi Kur'an-ı Kerim'le hem süsleyelim hem de anlamına bakalım. Daha sonra da burada El-Aziz ve El-Hakim isminin konuyla alakasını yakalamaya çalışalım.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله؟ قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق، إن كنت قلته فقد علمته، تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك، إنك أنت علام الغيوب. ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم، وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم، فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم وأنت على كل شيء شهيد. إن تعذبهم فإنهم عبادك، وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم. صدق الله العظيم.
Evet, şimdi bu okuduğum ayetlerin şöyle manasına hızlıca bakalım. Daha sonra bunun ilişkili olduğu yönleri değerlendirelim. Allah, ey Meryem oğlu İsa, insanlara sen mi Allah'ın dışında beni ve annemi birer tanrı kabul edin dedin buyurduğu zaman o şu cevabı verir. Haşa, seni tenzih ederim. Hakkım olmayan şeyi söylemek bana yakışmaz. Hem ben söyleseydim şüphesiz sen onu bilirdin. Sen benim içimdekini bilirsin ama ben senin zatında olanı bilmem. Gizlileri tam olarak bilen yalnız sensin. Ben onlara ancak senin bana emrettiklerini söyledim. Benim de Rabbim, sizin de Rabbiniz olan Allah'a kulluk edin dedim.
İçlerinde bulunduğum sürece onların yaptıklarına tanık idim. Fakat sen beni vefat ettirdikten sonra onların halini bilip gören sadece sensin. Sen her şeye şahitsin. Şayet onlara azap edersen şüphesiz onlar senin kullarındır. Eğer onları affedersen hiç kuşku yok, sen hem izzet hem hikmet sahibisin. Evet, burada önceki hikayede olduğu gibi El-Aziz vel Hakim ismi geçiyor. Aynı yazarımız Aziz ismini şöyle değişik manalarıyla açıklamıştı. Mesela her şeye gücü yeten, güçlü ve kuvvetli olan, hiçbir zaman mağlup edilemeyen ve kendisine üstün gelinemeyen, cezalandıracağı ve intikam alacağı hiçbir kimsenin elinden kurtulamadığı, şerefli ve yüce olan, izzet ve kuvvet veren, çok kıymetli, ender ve ulaşılması güç olan, çok güçlü, her şeyin galibi, mağlup olmayan, güçlü, benzeri olmayan, üstün ve şerefli olan diye açıklamış. Kaynakçaları da burada. Hakim ismi ise hikmetten, yani hikmetli, iş gören ya da hükümdarlık sıfatı üzerinde olan kişi demek. Bu açıdan ayetlere baktığım zaman İzzet kısmı Cenab-ı Hakk'ın Hazreti İsa'dan sonra insanların ona şirk koşması yönüyle kendi kuvvetini, kendi hükümdarlığını Cenab-ı Hak El-Aziz ismiyle ortaya koyuyor. Hakim ismi ise bu yapılan hatalara, bu yapılan şirklere karşı Cenab-ı Hakk'ın alacağı tavrın hikmetle, bilgelikle olacağına işaret. Dolayısıyla şurada bahsedilenler ve şuradaki iki isme baktığımız zaman sanki bu iki isim burada yaşanılan hadisatı bize özetliyor. Bu anlamda da Kur'an-ı Kerim kendine has bir üslup ortaya koyuyor. Ben açıkçası şunu söyleyeyim. Bu bilgiyi, yani Allah'ın isimleriyle ayetlerin uyuşması noktasını bu vesileyle kendi adıma derinleştirdim. Yani ben de bilgime bilgi kattım. Ha, yüzeysel bir bilgim vardı ama bu kadar detaylı, bu kadar incelikli Kur'an-ı Kerim'de oluşturulduğunu bilmiyordum. Bu vesileyle dersime çalıştım. Sizlerle de paylaşıyorum. Beraber öğreniyoruz.
Evet hocam.
Şimdi bir diğer ayete bakalım. Bu ayeti duymayan yoktur herhalde. Bunu da önce bir okuyacağım.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إني أعلم ما لا تعلمون.
وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنباهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون. صدق الله العظيم.
Evet, şimdi olayın başına gidecek olursak ne diyor? Hatırla ki Rabbin meleklere ben yeryüzünde bir halife yaratacağım dedi. Onlar bizler hamdinle seni tesbih ve seni takdis edip dururken yeryüzünde fesat çıkaracak, orada kan dökecek birini mi yaratacaksın dediler. Allah da onlara sizin bilemeyeceğinizi herhalde ben bilirim dedi. Allah Adem'e bütün isimleri öğretti. Sonra onları önce meleklere arz edip sunup eğer siz sözünüze sadık iseniz şunların isimlerini bana bildirin dedi. Melekler, Ya Rab, seni noksan sıfatlardan tenzih ederiz. Senin bize öğrettiklerinden başka bizim bilgimiz yoktur. Şüphesiz alim ve hakim olan ancak sensin dediler. Evet, burada da bakın alim sıfatı önde. Yani Cenab-ı Hakk'ın bir ilmi Adem'e öğretmesi olayı var. Meleklerin bunu bilmemesi var. Yani konu ilim üzerine gidiyor. Alim ismi önde geliyor. Daha sonra olayın hikmetli yönü. Yani hikmet nedir? Bir olayın perde arkasıdır. Orada da Cenab-ı Hak diyor, yani benim bilmemde bir hikmet var. Sizin bilmediğiniz şeyleri ona öğrettim diyerek burada olayın perde arkası olduğunu söylüyor. Daha sonra da işte ayetin devamında bunun üzerine ey Adem eşyanın isimlerini melekler anlat dedi. Adem onların isimlerini onlara anlatınca ben size muhakkak semavat ve arzda görülmeyenleri oradaki sırları bilirim. Bundan da öte gizli ve açık yapmakta olduklarınızı da bilirim dememiş miydim dedi. Yani ben olayın perde arkasını biliyorum. Dolayısıyla benim hikmetimi sorgulamayın dercesine burada El-Alim vel Hakim ismi ön plana çıkıyor. Evet, son olarak da bir başka ayet var. Farklı bir yönden bu bağlantıya bakalım. Estaizu billah lehu ma fis semavati ve ma fil ard ve innallaha lehuvel ganiyyul hamid. Evet, ne diyor?
Ona aittir. Ma fis semavati ve ma fil ard. Yerlerde ve göklerde ne varsa onundur. Evet, bu ayet üzerine ne geliyor? Ve innallaha, Allah nedir? Lehuvel gani. Zengindir. El hamid. Evet, burada hamde layık kişi. Yani düşün, sen mülk sahibisin. Evin var, araban var. Sana ne derler? Zengin derler. Cenab-ı Hak yeryüzüne, göklere sahipse o zaman en zengin odur. El Hamid. Yani bütün her şey bizimse, ben evim var diye övünüyorum, arabam var diye övünüyorum. Bunların sahibi de o. Ve hatta sizlerin sahip oldukları şeyin sahibi de o. Dolayısıyla birbirimizi övdüğümüz şeylerin aslında övülme sebebi Cenab-ı Hak. Dolayısıyla El-Hamid ismi, yani övülmeye layık olan da o. Yani şurada küçücük bir ayetten Allah kendi iki ismiyle ne yapıyor? Kendisini hatırlatıyor. Evet, bu verdiğim örnekler itibariyle bir önceki hikayemizi zenginleştirmiş olduk. Yani hikayeyi böyle ne denir? Geçmişte kalan veyahut da böyle sadece eğlenmek için okuyabileceğimiz bir yönle değerlendirmek yerine bu yönlere ek olarak ne yapıyoruz? İlmimizi, hayata bakışımızı derinleştirmeyi esas alıyorum. Ben de hikaye ve hikaye üzerine verdiğim bu ayetlerle bu yönü zenginleştirmeye çalıştım.